Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dankek Magma'nın içinde ne kadar çikolata olduğunu gözlemleyeceğiz arkadaşlar. Şu anda iki tane var elimizde. Bir tane böyle açılmış, bir tane hala paketinde duran. Yani o sakız videosundakine benziyor ama bu sefer karşılaştırma değil. Sadece bir tadım. Mesela e, eti miydi, ülker miydi hatırlamıyorum ama çikolatanın içindeki antep fıstığı miktarına bakmıştık.
Eti.
Etiydi, evet. E, hatta iyi de vardı. Hatta yüzde yirmi beşten fazla olduğunu düşünmüştük. Şimdi ilk önce şunu bir açalım abi. Hmm. Şöyle. Dur. Hmm. Şöyle. Bu kahverengi tamamı. Şöyle. Kahverenginin tamamı çikolata. Arkadaşlar. Reklama bakıyoruz. Reklamda çikolata arkadaşlar. E, şuralardan şöyle başlayıp şöyle yayılıyormuş. Çikolata e, reklamdaki göre lezzetliymiş. Bakalım çikolata bozuk mu lezzetli mi? <laughs> Bozuk çıkarsa çok sinirleneceğim. Çikolata güzel arkadaşlar. Yani çok lezzetli, güzel. Fiyatı sadece beni biraz şaşırttı. Böyle bir şeyin fiyatının bu kadar olması beni şaşırttı. Az sonra bakmak için bunu da açacağız. Bu arada hepimizin Ramazan bayramı kutlu olsun arkadaşlar. Şşt. Ee, bunun içini açacağız. Keseceğiz. Ee, ve içindekine bu, bunun gibi mi diye bakacağız. Çok lezzetli. Şurada makas vardı.
Duramıyorum ya.
Dur açayım. Şöyle kek kalıpı çıkıyor bu arada. Hemen bunu da açalım. Neden makasla kesmiyorum? Çünkü makasla kağıt kestim. Şimdi kirlenir mi denir? Şöyle. Bunları yiyeceğiz bu arada videonun sonunda, merak etmeyin. Bu farklı çıktı. Böyle yandan çıktı bu böyle. Bakın. Bu arada bomboş çıktı abi. <laughs> Herhalde dolduran şey bu. Ellerim kirlendi. Dur bir dur dur dur. <laughs> Dış ses dur. <laughs> Çok iyi. Dediği gibi var arkadaşlar çikolatası. Alabilirsiniz. Bu arada bu video hiçbir reklam şeyi değildir. Yani bu firmalarla anlaşılma yapılma, anlaşma yapılmamıştır.
Evet. Çok lezzetli.
Aynı, aynı sakız videosundaki gibi.
Evet. Çok lezzetli. <laughs> Yalnız bu boş çıktı abi. İkiye böldüm.
Arkadaş,
Dolu dolu var burada. Burada bomboş var. Çok kontrolsüz kestim galiba.
ev, ev, ev. Arkadaş, arkadaşlar şu an şu an linki yukarıda görebilirsiniz sakız videosunu izlemek için.
Ellerim kirlendi ya. Ellerim çikolata oldu. Link yukarıda yok arkadaşlar. Kanala gidip ee,
Evet, Turbo sakız Keloğlan sakız fena kapışmayı izleyebilirsiniz.
evet. Link koymuyorum çünkü siz kanala gidince kanalı göreceksiniz ve diğer videolarımızı izleyip abone olacaksınız.
Like arkadaşlar.
Bu arada abonelik ücretsiz.
Bu arada arkadaşlar abone olun, beğeni atın, yorum yazın ve bu arada bildirimleri açın. Böylece yeni gelen videolardan ilk sizin haberiniz olur.
Hı hı. Ben bunu yemeye devam edeyim. Arya. Sana da bırakmayacağım he. Bak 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 çalıyor çalıyor kekleri <laughs> arkadaşlar. Komik. Şimdi şuradan kolonya alayım. Reklam yok. Reklam yasak. Sadece videonun konusunu reklam gösterilebilir. Kapağı dolduruyorum. Hemen alt, alt koloniye. Tamam. Teşekkürler. Evet. Şimdi bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Hoşçakalın. Bye bye.
Adam yemekten videoyu kapatamadı.
Bye.